O çocuk işte Dubai'li çocuk geldi. Abi diyor buna diyor 2000 dolar vereyim. Dedim yok ben satmıyorum bunu.
Ya Allah, bismillah. Evet arkadaşlar, şöyle kaliteleri bir sıralayalım. Yorumu siz yapın. Şöyle güzelliklere bir bakın. Erkeğin nasıl efsane olduğunu bir görün. Maşallah. Ay maşallah. Kuş her yerde var ama kalite az. Reis emeğine sağlık. Döktürdün. Kuşlar pırıl pırıl. Kalite ortada. Vallahi ben bu çayı bitiririm, demliğe başlarım diye düşünüyorum. Şimdi kuşlar geldikçe şöyle kuşları da bir gösterelim. Eh maşallah. Dur kızım dur.
İstanbul oldu mu?
Evet.
İstersen onu arkaya al abi.
Dur dur dur, ben rahatım.
Daha rahat.
Hadi birlikte bakalım. Senin favorin burada hangisi? Sen bunu gösteriyorsun.
Şu ve şu.
Benim favorim arkadaki bak bu.
Şu o daha yavru. O daha 5 aylık bir dişi.
Bu erkek efsane ya. Erkeğin
O erkeğin yavrusunu da getireceğim. Bu da bir dişi. Arkadaki babası.
yalnız bu dişiler de daha bir yaşında olmamış kuş. Bu kuş yaş yedi mi
Yok bunlar daha 5 aylıkla.
kafayı gagayı ben düşünemiyorum yani.
Mesela bu 5 aylık.
5 aylık ama bak şu an alın gaganın önünde.
Şu an erkek bozar ayarda bir kalitesi var.
Kalite her türlü.
Mesela annesini ya ben de kuş annesini geçmeli. Mesela bu annesi, bu babası. Mesela daha babasını yavruyken daha geçmiş. Şu mesela baba kız bunlar. Arkadaki de yine bir kızı ve bunlar da hiç leke, göz bozma yapmadı. Paçaları ve genelde kuyruklarını ben makaslıyorum ki göğüs yapıları ve tüy kaliteleri daha iyi olsun diye.
Evet. Yavruyken makaslıyorsun. Kuş kendini daha iyi çekiyor geriye.
Evet, genelde öyle. Bir de benim için temizlik çok önemli.
Ah kafaya bak.
Hani kuşun paçasında bile bence bok olmamalı. Çünkü bok asit olduğu için hayvanı bozuyor.
Şu da mesela bir dişi. Yine arka. Yani burada mesela iki erkek geri kalan çoğu dişi.
Ya gel gel sana kameramanlık yaptırayım, sen tut. Bak şimdi ben bunlara dökülsün bir şey olmasın.
Çayı dökme, dikkat et. Hayır sen yanma, dökülsün.
Ben bunlara bittim ya. Arkadaşlar yorum sizde. Erkeğe bir bakın ya. Vallahi efsane bir kuş. Hani aşk diyorlar ya, böyle bir aşk abi. Tüy yapısına bakar mısın ya? Kuş pırıl pırıl çiçek gibi. Vallahi şu tüy yapısına bakın. Sonra diyorlar niye long face? Abi bambaşka kuş ya.
Ya kuşa bakmak ayrı bir sanat abi bence. Şöyle, çünkü bu kuşlar tüy yapısıyla önemli bir kuş. İnsanlar yeteri kadar vitamin vermiyor, mineral vermiyor. Kuş doğal olarak ya bu insan gibi bu kuşlarda aslında vitaminini, mineralini tamamen vermen gerekiyor abi. Her ay veya her hafta düzenli vermen gerekiyor. Bu kuşlar bu yüzden böyle oluyor.
Yine efsane. Abi şu elimdeki kuş da kalem gibi.
Mesela o kuş İngiltere'den geldi ve o erkek 1 yaşında falan.
Çok güzel yapmış kendini maşallah. Bu da öyle. Ona keza.
Yalnız o kuş daha tüyde, onda yumurta olabilir, dikkat et abi. Çünkü birinci yumurtlayan bu.
Ben nazik tutuyorum. Sen merak etme.
Ama bunlar birazcık serttir. Ben salık baktığım için kafes sistemi yok bizde abi.
Efsaneler. Ya long kuşu şu uysallığı yok mu? Beni bitiriyor ya.
Evet, bu masa kuşu biraz.
Şimdi başka kuş burada olsaydı ne kavgalar çıkardı şu masada.
Şuraya mesela Konenberg salayım. Burada duramayız abi.
Durmaz ki. Durmaz ki.
Dikkat et.
Zıplayacak. Alın yapılarına bir bakar mısın abi? Alın ne kadar geniş, ne kadar önde.
Abi şimdi herkes kuşa kalite diyor ama şimdi her kuş aynı kalitede değil. Adamlar mesela long bakıyorlar ama her long aynı olmuyor.
Değil değil abi. Ben de aynı görüşteyim.
Şimdi mesela o erkek yarışma, hani yarışmada onun dedesi babası birinci olmuş bir kuş mesela. Şu erkek Orko, İngiltere'de Orko diye bir adam var. Yani normalde vermiyor. Biz araya bir hatırlı bir arkadaşı soktuk da aldık mesela o kuşu. Ya
Yalnız burada yabana atılacak hiçbir kuş yok. Bak şu yavrulara bakar mısın?
şu an kuşların çoğu yavru, gaga yapıları, ön yapıları, paçaları kesik çoğunun zaten. Mesela bak dişi açtı kendini. Yakından <laughs> gösterebilirsin. Daha o tüyde bir de yumurtlamış vaziyette yani kuşun formunu hani görebilirsin. Oğlum.
O geriye gitme derdinde.
Mesela arkadakiler yine arkada ikisi yavru. Mesela dişi ayarına gelmiş yavru. Mesela bu kuş 2021 galiba. O da 2023. Hani
O fizikte bunu geçecek, ben söyleyeyim sana.
daha şu an önde bile buna yaklaşmış. O kuş 5 aylık civarında. Yani şu ikisi kardeş yan yana duranlar, onlar 5 aylık. Yuva kardeşi. Ama ikisi de dişi. Bu da anneleri. Mesela bak anneyi de geçmiş daha önde.
Hepsi Bir poz alayım onlardan.
Daha var.
Atalım mı diyorsun?
Yani
Ben şöyle bir bunların yanında göstermek istediğim çilli bir kızım var senin. O çilli kızı da bir at derim.
hemen hemen hemen.
Bir görsünler.
Onlar dikkat et de gelmesin.
Yok yok, ben bakıyorum.
Yine bir yavrumuz var burada mesela. Burada mesela o büyük erkeğin bir yavrusu mesela bu. Daha sarı tüy üstünde. Önü. Bu da
Heh, geldi.
o ayrı bir klasmanda.
At.
Yani erkek ayarında bir dişidir o. Ya özellikle getirttirdim ben o kuşu.
At. Atilla abi buradan sana da selam olsun. Bu dişinin karşılığından sende var. Bu dişi de çok güzel, efsane. Bir abimize verdim ben geçen hafta.
Yani kuş daha 2022.
O dişi de böyle kafa, gaga, tüy yapısı müthiş bir kuş.
Hı hı.
Buradan ona da selam olsun. Bu kuş da hiç onu aratmıyor. Daha bu kuş ama 2022.
Daha eş almadı yani eş vurmadık onu daha. Ya burada faal olarak iki tane dişi var. Biz onlardan yavru alıyoruz genelde. Şu iki dişiden yavru alıyoruz. Geri kalan hepsi yavru zaten. Ya mesela yavru ve babası mesela daha babası bir aylık, babası işte 3-4 yaşında vardır. Ama daha babaya yaklaşmış mesela.
Bu da fizikli olacak. Bu da güzel bir yavru olacak. Ayrıca bir sarı dişi daha vardı.
Diyeceğim.
O da fena bir dişi.
O ultra bir
Görmelerini isterim. Bu kızımız durmuyor.
değişik.
Yumurtaya gidecek bu kızımız. Ne oldu?
Burası Arabistan değil.
Evet, bunu da belirtelim.
Bir tane daha yavrumuz kalmış. Daha gerçi var yavrularımız ama o da dişi mesela. Yine daha o da ufak bir kuş.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Kafaya bak abi ya.
Bu da sarı bir dişi. Yine tüy yapısı olarak.
At bakalım içlerine. Daha bu kendini daha toparlamamış.
Tabii.
Ona rağmen şöyle bir görünsün.
Daha bir onun toparlamasına bir 4-5 ay var.
Yapıyı görün arkadaşlar. Özellikle gösteriyorum. Tüy yapısı mükemmel. Kardeşim eline emeğine sağlık. Gerçekten işi hakkıyla yapıyorsun. Burada hayvanlar da bunu fazlasıyla gösteriyor.
Ya bence insanların da örnek almaları gerekiyor abi bu konuda. Kalite nasıl olur? Sen söyle. Sen kendin canlı görüyorsun.
Yani benim yolladığım kuşların yavruları benim yolladığım kuşlara geçmişler. Şimdi burada bir şeyler görüyorum.
İşte yani abi.
Bakıyorum şimdi alttan gelenlere bakıyorum.
Tabii şu
Ötekileri değiştirecekler yani.
yani şimdi şöyle tabii bunlar eşe geldiği zaman tabii ben kendi yavrularımı bırakıp diğerlerini yine vereceğim. Hani genelde kendi yavrularını almayı daha çok hoşuma gidiyor benim. Mesela bak dişi mesela şu büyüğün yanında.
Ama sana sürprizim var. Bu erkek olacak.
O erkek, evet, onu biliyorum. Onun bir kardeşi daha var, o da erkek. Onların ikisi erkek çıktı.
Emeğine sağlık.
Ama çoğu şurada gördüğün aşağı yukarı 1, 2, 3 erkek, geri kalan hepsi dişidir.
Millet dişi bulamaz. Burada da dişi yoğunluğu var arkadaşlar. Altın kızlara yorum sizde. Kardeşim teşekkür ettik. Emeğine sağlık. Buradan dostlara selam olsun. Long face bence ayrı bir aşk. Yani sana da soracağım. Niye long face'e takıldın?
Abi long face sakin ve asil bir kuş. Görüntüsü ve ben kısa gaga altyapısı olarak kısa gaga kuş seviyorum. Normalde uzun gaga kuş bakmıyorum ama bunların yavrularını uzun gaga kuşlar büyütüyor. Normalde bunlar kendilerine yavrularına bakmıyorlar. Ben şurada gördüğün hiçbir tane mesela damızlıklara yavru baktırmıyorum.
Yorulmuyor, üzülmüyor.
O yüzden bu kuşların döl kaliteleri bu kadar kaliteli yavru veriyor mesela. Şimdi döl kalitesi denen bir şey var bu kuşlarda. Mesela bu kuşlar yumurtalarına kendi kendine kalkıyorlar. Ben hiç ellemem. Öyle maya zehirliyor falan. Onlar insanların uydurdukları şeyler. Mesela daha yeni yumurtladı bu dişi. Bu da yeni yumurtladı. Kendin gördün zaten. Yani mayasını kendi içinde dağıttı bu kuş. Mayasını kendi içinde dağıtınca kuş daha bir farklı oluyor. Yani düşünsene abi şimdi yavruya veriyor onu. Yavru büyüyor.
Kardeşim çok teşekkür ettim misafirperverliğinden dolayı. Dahası var. Dahasını paylaşmayacağız. Diğer ırkları da paylaşmayalım. Paylaşalım mı? Sen biliyorsun.
Nasıl istersen ama burada pek durduramayız diğer ırkları. Onlar biraz sert kuşlar.
Diğer ırklar orada durmaz. Olsun.
Onları da elde gösterebilirsin abi.
Yorum sizde arkadaşlar. Daha tabii burada farklı kuşlar var.
Veya sen de görebilirler abi. Sürpriz belki o bir şeyler olabilir. Belki sen de görebilirler bu kaliteleri.
Hayırlısı bakalım inşallah.
Yani olabilir.